Herkese merhaba arkadaşlar. Spika Tarot'a hoş geldiniz. Ee, bugün yine aslında bir açılım yapacaktım. Tam böyle açılım için hazırlandım. Kapı çaldı. Ee, sipariş ettiğim kargolardan, daha doğrusu destelerden bir tanesi geldi. Hemen o videoyu biraz rafa kaldırdım. Öncelikle e, bu paketimizi açalım. Bunu zaten deste tanıtım videoları olarak bir oynatma listesi oluşturmuştum. Oraya paylaşıyorum. Destelere ilgi, ilgili olan arkadaşlar için e, bilgilendirici olacaktır. Hani fikir sahibi olursunuz. O, o yüzden bunları paylaşıyorum. Şimdi isterseniz hemen bir geçelim. Aslına bakarsanız bir tane daha deste siparişi vermiştim. Gümrükte şu an beklemede gözüküyor. O çok merak ediyorum. Gelecek mi gelmeyecek mi, ne olacak? Ee, bakalım, göreceğiz. Zaten buradan yine bilgi şey veririm yani size söylerim şöyle oldu böyle oldu diye. Şunu böyle kaldırayım. Bunu gördüğünüz gibi Amazon'dan sipariş etmiştim. Ee, çok kısa sürede geldi bu. Uzun bir sürede. Yani diğer yurt dışı desteleri gibi uzun sürmedi. Sanıyorum Almanya'dan mı gelmişti? Hemen bakalım. Nereden diyor? <laughs> Tam şeyi gözükmüyor yurt dışından nereden. Almanya'dan diye düşünüyorum. Ondan sonra İstanbul'dan gelişi burada sadece gözüküyor. Şuradan bakalım. Ha, bu arada destemizi söyleyeyim. Kitty Kahane Tarot şu destemiz. Açalım birlikte bakalım. Bunun renkleri hoşuma gitti. Yani şey olarak hem hani deste seç yaptığım için çeşit olur. Hem de e, renk olarak, kalite olarak güzel gözüküyordu. Çizim olarak da böyle biraz hani sanki böyle çocuk bari bir çocukların yaptığı resimlere benziyor. Ama değişik özgün bir deste olmuş. Böyle hoşuma gitti. Bakalım beğenecek miyiz içinde. Kapak şu şekilde açılıyor. Bu benim en sevdiğim kapak tarzı zaten. Buraya kadar gidiyor. Hı. İlk kez açıldığı içinmiş. Tamam. Biraz sert. Kutu falan çok güzel. Şöyle. Kutunun içi şu şekilde. Şurası çok tatlı. İçini beyaz yapmışlar. Arkası bu şekilde. Mini bir kitapçığı var. Kitapçık renkli. Ee, evet, sayfa sayfa şu şekilde anlatmışlar. Açılım örnekleri de var arkasında. Evet, güzel bir şey kitapçık. Böyle koyalım. Ve gelelim kartlara. Şöyle poşetlemişler. Bir dakika. Ha, şurada açma şeyi var.
Şunu da kaldıralım. Evet, destenin kapağı şu şekilde. İçerik olarak da ben size hatta tek tek göstereyim. Çünkü deste tanıtım videosu zaten. Zamanımız sadece bunun için. Şunu şöyle kaldırayım. Evet. İlk kartımız Fool. Şöyle koyalım hatta. Magician, büyücü kartı. High Priestess, rahibe şey, baş rahibe. Empress kartı, İmparatoriçe, İmparator kartı, Ermiş kartımız, Aşıklar kartı, Araba kartı, Adalet kartı, Ermiş. Ben az önce Aziz kartını ermiş dedim değil mi arkadaşlar? Onu düzelttim. Şu Aziz kartı ermiş. Ee, şey, kader çarkımız. Güç kartı. Asılan adam. Ölüm kartı. Denge kartı. Şeytan kartı. Kule kartı. Yıldız kartı. Ay kartı. Güneş kartı. Mahkeme kartı ve Dünya kartı. Majör Arkana bitti. Ay, toparlayamadım. Hı.
Şimdi devam edelim değneklerle. Değnek ası, değnek ikilisi, değnek üçlüsü, değnek dörtlüsü, değnek beşlisi, değnek altılısı, değnek yedilisi, değnek sekizlisi, değnek dokuzlusu, değnek onlusu, değnek prensi, şövalyesi, değnek kraliçesi ve değnek kralı. Evet, değnekler de bu şekildeydi. Şimdi geldik kupalara. Kupa ası, kupa ikilisi, kupa üçlüsü, kupa dörtlüsü, kupa beşlisi, kupa altılısı, kupa yedilisi, kupa sekizlisi, kupa dokuzlusu, kupa onlusu, kupa prensi, kupa şövalyesi, kupa kraliçesi ve kupa kralı. Kupalar da bitti. Kılıçlara geldik. Kılıç asımız, kılıç ikilisi, kılıç üçlüsü, kılıç dörtlüsü, kılıç beşlisi, kılıç altılısı, kılıç yedilisi, kılıç sekizlisi, kılıç dokuzlusu, kılıç onlusu. Kılıç prensi, kılıç şövalyesi, kılıç kraliçesi ve kılıç kralı. Ve son elementimiz tılsımlara geldik. Tılsım ası, tılsım ikilisi, tılsım üçlüsü, tılsım dörtlüsü, tılsım beşlisi, tılsım altılısı, tılsım yedilisi, tılsım sekizlisi, tılsım dokuzlusu ve tılsım onlusu. Saraylılarda da tılsım prensimiz, tılsım şövalyesi, tılsım kraliçesi ve son kartımız tılsım kralı. Bu deste klasik Rider Waite destesine çok benziyor. Dolayısıyla hani yeni başlayanlar için de çok rahatlıkla kullanılabilecek bir deste. Çok böyle kalın, çok böyle hani aşırı kaliteli dediğim bir kağıt stoğu yok. Fakat güzel, hani şey de değil, kötü de değil. Hani bir şey de değil, çok parlak veya çok mat bir deste de değil. Tamamen her şey ortalama olarak yapılmış. Karışmasına bakalım. Gayet rahat karışıyor. Bir sıkıntısı yok. Güzel. Tavsiye eder miyim diye sorarsanız tavsiye ederim. Dediğim gibi renkleri böyle pastel, o pembeler, şu hani yeşiller falan çok hoş renkleri. Beni en çok hani renkleri tavladı ve tabii ki kapak fotoğrafı da. Ve aynı zamanda diğer destelere nazaran fiyatı da uygun bunun. Hani kullanıyorsanız, merakınız varsa tavsiye ederim, alabilirsiniz.
Şimdi sizin için bir tane de kart çekeyim. Ve bu videoyu burada sonlandırabiliriz. Daha sonrasında normal açılım yapacağım. Onda görüşürüz artık. Evet, bakalım. Destemiz uğurlu gelsin bize. Kılıç dörtlüsü, bir bekleme enerjisi ve tamamlanma enerjisi çıktı. Son bir tane daha çekelim. Yani şu anda hareket değil de sanki böyle bir e, duraksama, bir dinlenme, geri çekilme durumundan çıkmışız. Ve bir çalışma dönemine doğru gidiyoruz. Yani e, nasıl diyeyim, bir duraksama, hayatımızda bir durgunluk dönemi olabilir. O durgunluk döneminden çıkıyoruz ve artık harekete geçme, e, hani emek harcama durumuna geliyoruz. Ve bunu bu şekilde yaptığımız zaman, yani harekete geçtiğimizde, eyleme geçtiğimiz zaman e, kendimizi daha tamamlanmış, daha e, daha doyumlu hissedeceğiz. Yani bir işe yaramanın şeyi olabilir bu. Enerjisi olabilir. Bir insan bir işe yaradığı zaman kendini mutlu hisseder ya, onun mutluluğuna kavuşacak olabiliriz. Ve böylelikle kendimizi daha mutlu, daha neşeli, daha böyle kendinden emin olarak hissedeceğimiz bir döneme gireceğiz gibi gözüküyor. İlişki içinde düşünürseniz yine ilişkide de belki duraksama dönemindeydiniz. Fakat ilişki için emek harcama, bir şeyler yapma dönemine giriyorsunuz. Ve bunu yaptığınızda ilişkiniz rayına oturacak, bir tamamlanmaya, bir doygunluğa ulaşacak. Evet. Mini bir açılımımızı da yaptık. Ee, isterseniz başka videolarda, isterseniz beğendiyseniz takip edebilirsiniz, yorum yapabilirsiniz, e, beğenebilirsiniz videoyu. Başka videolarda tekrardan görüşene dek şimdilik hoşça kal diyorum. Kendinize çok iyi bakın.